Bundan sonra durak yok. Direkt cehenneme gidiyoruz. <laughs> Hemen bakalım şuradan bu akşamın konusu neydi Mehmetciğim, istersen sen hatırlat. Ondan sonra çok fazla söz hakkı vermiyor diyorsun.
Senin reklamın işte.
Bravo. Hatta dur, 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 dur.
Hayatta seçmeyeceğin konuyu hani bağımsız aday olduğun için seçtiğini biliyorum.
Kesinlikle öyle.
Hani program
Hatta bak şu anda program hayatım boyunca, hani radyoculuk kariyerim boyunca belki en sıkıcı, en siyasi programlardan bir tanesini yapacağım ama gerekiyor abi ya. Vallahi billahi gerekiyor bak. Hiç sorun değil benim.
bedava reklam diyorsun.
Abi reklamı yapmak şart ya. Hatta bak ben şöyle bir şey düşündüm. Hatta seçim vaatlerim arasında neler var? Bir, su bedava. En temel noktalardan bir tanesi. Çanakkale'nin içinde bulunduğu durumu düşünecek olursak gerçekten sıcak geçen bir yaz olduğu zaman suyun gerekliliğini düşünebiliriz elbette.
<laughs> Seçimden sonra tatlı suydu dersin.
Yok direkt denizden su çekeceğim. İkincisi, elektrik %50 indirimli olacak. Ama şöyle bir durum var. Elektriklerini herkes kendi evinde üretecek. Öyle bir şey var.
<laughs> Her yere rüzgar enerjisi.
Aynen öyle. Üçüncü bir nokta benim en büyük vaatlerimden bir tanesi. Otobüslerde şu hani kent kartı bastığın zaman dıdıt dıdıt diye öten şey var ya, artık o yok. Bundan sonra bastığında çipet pet diye ötecek abi.
Ötmeyecek mi? Bakiye olmayınca hadi bir daha yap. <laughs>
<laughs> Bakiye olmayınca da şöyle diyor abi.
Hadi bir daha, hadi bir daha.
Cibili cibili şak şak şak. Dur. <laughs> Kabul et güzeldi. Hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Otobüsler zaten fiyatları düşecek elbette. Hani bu şey hani şu anda olduğu gibi olmayacak. Buradan bütün diğer parti adaylarına, hatta belediye başkan adaylarına sesleniyorum canım benim.
Canım benim.
Ay, <laughs> ben resmiyeti seven bir insan değilim, o yüzden böyle oluyor.
<laughs> Kürsü kavganı düşünemiyoruz. <laughs>
Yok be abi ya. <laughs> Neyse, nerede kaldık bak. Ha, otobüste kaldık. Bir dakika dur.
Bizim kent kartlar çalışmıyormuş falan.
Ondan sonra çipet pet diye dolaşırsın ortalıkta. Çipet peti olan var mı acaba? <laughs> Arkadan biri sesle cibili cibili şarkı. <laughs> Ben de var abla değil filan diyor böyle. Neyse tamam.
Altılı mı yedili mi?
Dur, o konuya giriyor zaten. Bundan sonra durak yok. Direkt cehenneme gidiyoruz. <laughs>